A ve B boş olmayan iki küme olmak üzere A'nın her bir elemanını B'nin sadece bir elemanı ile eşleyen bağıntıya A'dan B'ye bir fonksiyon denir. Buradaki bağıntı kelimesi size yabancı gelebilir. Bağıntı ilişki demek. Sonuçta elemanı bir yerden bir yere götürüyorsunuz. Orada bir kural da olabilir veya keyfi olarak şu şuna gitsin, bu buna gitsin de diyebilirsiniz. Fonksiyonların tabi isimleri var. Fonksiyonun adı f olsun. A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon bu şekilde gösteriliyor. F iki nokta üst üste A ok B. F öyledir ki A'dan B'ye tanımlanır şeklinde okunur. Altı aynı gösterimi yine aldım. A'ya fonksiyonun tanımlandığı küme yani tanım kümesi, B'ye ise değer kümesi denir. FA ise A kümesinin F altındaki görüntüsüdür. Yani görüntü kümesidir. Farklı gösterimler kullanabiliriz. Mesela X elemanları, yani A kümesinin içinden alınan X elemanları F görüntüsü altında B kümesinin içindeki Y elemanlarına gittiğini gösteren bu gösterimde kullanılabilir. Burada şöyle yazabiliriz. Y eşittir fx yazabiliriz. X f görüntüsü altında y'ye gidiyor demektir bu. Burada x'e bağımsız değişken, y'ye ise bağımlı değişken denir. X'ler y'lere gittiği için burada x, y ikilileri oluşur. Yani fonksiyonu bu ikililer yardımıyla da bir küme gibi de düşünebiliriz. Dolayısıyla bu x, y'ler f fonksiyon kümesinin elemanları olacaktır. Uygun fonksiyonları şema şeklinde de gösterebiliriz. Tanım kümemiz, değer kümemiz, tanım kümemizin elemanları bunlar olsun. Değer kümemizin elemanları da bunlar olsun. A1'e gitsin, B3'e gitsin, C2'ye gitsin, D5'e, E de 6'ya gitsin. F görüntüsü altında gittiği için bunu da böyle belirtelim. Şimdi B değer kümesiydi. Ancak B'de mesela 4, 7 boşta kaldı. İşte A'dan elemanlar ile eşlenenlerin oluşturduğu kümeye de biz görüntü kümesi diyoruz. Yani şöyle 1 var, 2 var, 3 var, 5 var, 6 var. Bakın burada başka bir küme daha oluştu. İşte bu küme FA kümesi, yani A'nın F altındaki görüntü kümesi. Tüm kümeleri yazalım. A kümesi A, B, C, D, E. Bu tanım kümesi TK diye kısaltarak gösterelim. Değer kümesi de B'nin elemanları 1'den 7'ye kadar tam sayılar ve görüntü kümesi var. A'daki elemanların gittiği elemanların oluşturduğu küme 1, 2, 3, 5 ve 6. Bu da görüntü kümesi. Ve görüntü kümesi her zaman değer kümesinin bir alt kümesidir. O halde şunu yazabiliriz.
FA yani görüntü kümesi değer kümesi olan B tarafından her zaman kapsanır. Aynı kümeyi biz şöyle de gösterebiliriz. F diyelim. Bakın A 1'e gidiyor. B 3'e gidiyor. C 2'ye gidiyor. D 5'e, E de 6'ya. Bu da bizi f fonksiyonu tamamen tanımlar. Son olarak da liste biçiminde küme olarak gösterelim. F fonksiyonunu A1 yani A1'e gidiyor. B3 B3'e gidiyor. C2, D5 ve E6 elemanlarından oluşan bir küme şeklinde de gösterebiliriz. Önümüzde bir bağıntı var. Yani bir kural, bir ilişki var, tanımlanan bir şey var. Bunun fonksiyon olup olmadığını anlamak için şu iki kritere bakıyoruz. 1. Tanım kümesinde boşta eleman olmamalı. Yani tanım kümesindeki her eleman için tanımlı olmalı. Tanım kümesindeki bir eleman değer kümesindeki sadece bir eleman ile eşleşmeli. Yani tanım kümesindeki bir eleman mutlaka bir yere gitmeli ama birden fazla yere gitmemeli. Şimdi bu bağıntıya bakalım. Sembolik bir gösterim. Elemanları böyle noktayla ifade ettik. A'dan B'ye F1 bağıntısı acaba fonksiyon mu? Şimdi tanım kümesi A. Bakın boşta bir eleman var. İlk kural bize ne diyordu? Tanım kümesinde boşta eleman olmamalı diyordu. Demek ki bu fonksiyon değil. F2'ye bakalım. Bu bir fonksiyon mu? Tanım kümesinde boşta eleman yok. Demek ki birinci madde tamam. Tanım kümesindeki bir eleman değer kümesinde sadece bir elemana gidebilir. Hakikaten her bir eleman sadece bir elemana gitmiş. Demek ki bu bir fonksiyon. Değer kümesinde boşta eleman olabilir. Bakın değer kümesinde boşta eleman olmaz diye bir şartımız yok. Yani burada elemanın boşta olması fonksiyon olmayı engellemiyor. Demek ki F2 bir fonksiyon. F3'e bakalım. F3 bir fonksiyon mu? Tanım kümesinde boşta eleman yok. Ancak bakın şu eleman iki tane yere gidiyor. Yani değer kümesindeki hem bu elemana gidiyor hem bu elemana gidiyor. İkinci kural ne diyordu? Tanım kümesindeki bir eleman değer kümesindeki sadece bir eleman ile eşleşmeli. Fakat burada iki yere birden gidiyor. Yani birden fazla eşleşme var. O halde F3 fonksiyon değil. F1 ile başlayalım. Tanım kümesindeki tüm elemanlar için tanımlı. Bir eleman birden fazla yere gitmiyor. Burada iki eleman aynı yere gitmiş. Bu olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Ayrıca değer kümesinde boşta eleman da olabilir. Dolayısıyla F1 fonksiyondur. F2'ye baktığımızda tanım kümesinde bakın boşta eleman var.
Dolayısıyla fonksiyon değil. F3'te tanım kümesindeki tüm elemanların bir yere gittiğini görüyoruz. Hatta aynı yere gitmişler. Olabilir. Bir elemanın birden fazla yere gitmemesi lazım. Yoksa birden fazla eleman aynı elemana gidebilir. Hatta buna biz sabit fonksiyon deriz. Çünkü tüm elemanlar aynı değeri alıyor demektir. Değer kümesi de boşta eleman olabilir. F3 fonksiyondur. F4'e baktığımızda tanım kümesinde boşta eleman yok. Ancak şu eleman bakın iki yere gitmiş. Ama sadece bir yere gitmesi lazım. Dolayısıyla F4 fonksiyon değildir.